Denizlerin altında, mercan resiflerinin arasında yaşayan özel bir postacı vardı, Denizatı Pipo. Pipo kuyruğuna sardığı küçük çantasını hiç yanından ayırmaz ve sabah erkenden yola çıkarak mektupları ve paketleri sahiplerine ulaştırırdı. Deniz canlıları onu çok severdi çünkü Pipo her zaman neşeliydi ve işini büyük bir özenle yapardı. Bir sabah, Pipo'ya çok önemli bir paket teslim edildi. Bu, büyük kaplumbağa Tuga'nın doğum günü hediyesiydi. Paketini sabırsızlıkla beklediğini bilen Pipo, onu dikkatlice çantasına yerleştirdi ve hemen yola koyuldu. Ama tam yosun ormanından geçerken güçlü bir akıntı onu bir sağa, bir sola savurdu. Dengesini kaybeden Pipo, zor da olsa kendini toparladı ve hızla yoluna devam etti. Ancak bir şeyler eksikti. Çantasına baktığında gözleri kocaman açıldı. Paket yoktu. "Aman deniz yıldızları! Paketi kaybettim," diye bağırdı. Hemen arkadaşlarına haber vermeliydi. İlk olarak en yakın arkadaşı minik balık Bibi'ye gitti. "Bibi, çok önemli bir paket kaybettim. Gördün mü?" diye sordu telaşla. Bibi başını iki yana salladı ama yardım etmek için Pipo ile birlikte aramaya başladı. Sonra Ahtapot Otto, Yengeç Kuki ve Yunus Lila da onlara katıldı. Hep birlikte yosun ormanına geri döndüler ve dikkatlice etrafa bakındılar. Yosunların arasına sıkışmış bir şey parlıyordu. Pipo hemen kuyruğuyla çekti ve "İşte paket. Yaşasın. Paketi bulduk," diye sevinçle zıpladı. Pipo, hızla Tuga'nın evine doğru yüzdü. Tam zamanında yetişmişti. Büyük kaplumbağa, paketini açınca içinde rengarenk bir inci kolye buldu. "Bu benim hayatımın en güzel hediyesi," diyerek Pipo'ya teşekkür etti. O günden sonra Pipo, paketlerini daha sıkı tutmaya karar verdi. Ama en önemlisi, dostlarının yardımıyla her sorunun çözülebileceğini öğrenmişti. Denizlerin altındaki postacı, görevine yine büyük bir neşeyle devam etti.